Şimdi şehir turu yapıyoruz. Camiden çıktık. Ben e, burayı çok temiz buldum. Tertemiz.
Bu arada bu sokakları gezerken size bir bilgi daha vereyim. Tunus'tan gelirken sağlı sollu, yani çöl çok görmedik. Bundan sonraki yerlerde göreceğiz herhalde. Sağlı sollu zeytin ağaçları vardı. Yani bu bölgenin zeytini çok değerliymiş. Zaten tarım anlamında ekonomik bir anlamı da var bu zeytinin. Zeytinyağının daha doğrusu. Hatta şeyi sordum. Bizim bölgede, yani Balıkesir'de de biliyorsunuz zeytinyağı Ayvalık yöresinin çok meşhurdur. Oraya göre kıyaslayınca nasıl dedim, iddialı bir şekilde buranın çok daha iyi olduğunu söyledi. Rehberimiz Türk çünkü biliyor. Buranın çok daha kaliteli güzel bir zeytinyağı olduğunu söyledi. Yani Tunus'ta zeytincilik ve zeytinyağı tarım anlamında ekonomik bir özelliği olan bir ülke. Ve aynı zamanda tabii dokuma, kilim. Şu anda da zaten rehber bir şeyler anlatıyor. Biz de giderken buradan kilim alacağız. Ee, tabii mozaik bir de meşhur. Bakalım hadi. E şuradan girelim bakalım. Dokuma. Kilimler. İşte bahsettiğim kilimler.
شايف الفرق ولا لا؟
Hay kırk, bu da kırk dinar, bu da kırk dinar. Bu pamuk, hada koton ve harir.
هذه وحرير.
İpekle e, pamuk karışık.
İpek karışımı.
Vay.
هذا آه، خروف، صوف الخروف.
Bu tamamen koyun. Koyun.
Koyun tüyü.
Evet. Güzelmiş ama ya.
مس مس الفرق.
Ha. Bu daha güzel geldi bana, niyeyse bilmiyorum.
E, ipek çünkü.
Ha, ipek var diye ben de anlamıyorum. Aa bu güzel <laughs> falan diye.
وكله مصنوع هون ما يدوي.
El işi, tamamen el işi, yedevi ed id. El işiyle yapıyorlar. Tamamen el yapımı.
Evet, güzel.
Bu arada bu bölgede gerçekten e, sürüyor dokuma işi. Böyle küçük küçük dükkanlar var. Aileler kendileri yapıyor. E, tabii böyle rehber arkadaşlarla geliyoruz. Satış satma, satın almak isteyen alabiliyor. E, aslında normal bir yere götürünce daha pahalıya alırsın.
قديش؟ آه تسعين دينار بالتركي، تسعين دينار last price because she said.
Çünkü e, karşılığını almıyor aslında emek. O emek karşılığını almıyor diyelim. Evet.
Kairouan'ın çok güzel bir sokağına girdik şimdi. Böyle beyaz, mavi Kairouan sokakları. Kairouan'da bir sinema. Bakın vizyondaki filmler bu. Sokaklar.
Ee, burada renkli kapılar görüyoruz sürekli. Bir tek camiler yeşil görünüyormuş. Diğer bütün e, kapılar farklı renkte olması gerekiyormuş. Evet Onurcuğum, şimdi değişik bir kapı gördük. Bu kapıyı bize anlatır mısın?
Ha, evet. Bu burada şimdi şöyle parşömen gibi açma kapama olursa kapılarda figürler. Bunlar e, bu evde Yahudilerin yaşadığı anlamına geliyormuş.
Yahudi.
Çünkü bu sokakta, bu bölgede hem Yahudiler hem de Müslümanlar varmış.
Evet, Tevrat açılıyormuş gibi.
Şöyle olursa bunlar Yahudi. Ama tokmakların hepsi çok orijinal.
Evet.
Bütün kapılardaki tokmaklar böyle.
Evet.
Mesela bu kapıda yok.
Evet, orası Müslüman.
O zaman ne oluyor? Bu kapı Müslüman olmuş oluyor. O kapı Yahudi. Bir de bakın böyle sokak aralarında hep böyle, bu tarz böyle sütunlar var.
Roma döneminden kalmış olan
Aynen, bunlar Roma döneminden kalma. Çok fazla etkisi var. Gölgede gözüküyor. Bak yukarıda taşlar da var mesela. Tunus gerçekten beklediğimizden çok daha modern, çok daha temiz, çok daha güzel. Yani hayalimizin çok çok üzerinde başladık geziye. Renkler çok güzel. Dikkatimi ne çekti? Çok az tabela var. İşte böyle ufak ufak tabelalar. Çok az. Ee, hemen mesela şu binalardan birine giriyorsun. Bakkal mesela, sinema gibi.
kilimleriyle ünlü Tunus'u gezen bir Onur Ayan. Çok güzel ya. Çok beğendim burayı. Sokaklar güzel, temiz, bakımlı. Kapılar rengarenk, çok güzel. İnsanın içini açıyor. Beğendim.
Böyle hayal ettiğin gibi bir Tunus başlangıcı.
Bir hayalim yoktu.
Yani Tunus'ta beklentin...
Hayalsiz gel.
Mesela bakın arkadaki ufacık dükkan, tabela falan yok. Hemen bakkal. Şöyle geleyim göstereyim. Bakın. Az önce kastettiğim buydu aslında.
Evet.
Yani tabela yok değil mi?
Minik minik. Yok yok.
Hemen böyle kapının biri bakkal, biri şey gibi.
Evet.
Çok değişik bir şehir. Güzel bir şehir. Temiz bir şehir.
Sokaklar dar.
Sakin bir şehir. Kairouan. Tunus'un güneyinde bir şehir. İç bölgelerinde çöl iklimi var. Birazcık daha Akdeniz ikliminden uzak. Mısır'dan çok farklı.
Ay tabii canım, evet.
Çok farklı yani.
Mısır pislik içindeydi ya burada.
He. Dar sokaklardan bir meydana çıktık şimdi. Dar sokaklardan. Bakın burada çok güzel bir manav var. Behice anam oradan hemen meyveleri kapıyor Behice. Behice kaptı meyveleri. Oh. Bakın burası gene bir market. Yani tabelanın çok az olduğu. Burada bir çeşme var. Burası bir meydan şu anda. Ama doku hiç bozulmuyor yani. Doku aynı. Yani Kairouan'ın evleri mavi beyaz.
Normalde araçtan indiğimizde camiye girdik. Cami şu tarafta. Sonra bu yolu izledik. Şu anda buradayız. Burası aslında bir pazar yeri. Bir pazar yeri.
Pazar yeri.
Yani e, Roma'da şey derler, ag- forum, agora, forumun agorası, agoranın bulunduğu yer.
Agora.
Bir de İslam şehirlerinde de pazar yeri diye bir yer var.
Evet.
Pazarlığın kurulduğu. Biz daha sonra bu tarafta bir tane yeşil bir bina görüyoruz. Bizdeki e, şeyhler ya da şeyler önemli din insanları oluyor ya, kutsal insanlar gidiyor orada bir şeyler diliyor.
Türbeler, türbeler şey.
İşte Telli Baba muhabbeti, Yuşa Hazretleri gibi önemli e, İslam insanların e, burası için önemli, yani bu bölgede de e, böyle bir inanç var ve e, onun türbesi var.
Evet.
Bir dönemde medrese olarak kullanılıyor. Daha sonra biz buradan geri döneceğiz. Bu yolu kullanacağız. Tunus'a açılan kapı diye. Çünkü şöyle bir şey, kapılar, surlar oluşturulduktan sonra şehirlere göre hangi yöne bakıyorsa o yöne doğru o isim takılıyor. Denize karşı açılana deniz kapısı, işte şehre açılana e, şehir kapısı, e, nereye açılsa bizde de vardır ya hani biliyorsunuz, çatladı kapı, yeni kapı, işte ahır kapı.
Doğru.
E, özellikle İstanbul'da böyle kapılar var.
Yine şurada çok güzel bir resim var duvara yapılmış. Mutlaka bunun da bir anlamı vardır. Anlatır şimdi rehber. Burada su bulunduğu zaman böyle sebiller yapıyorlarmış. Herkes bu suyu paylaşsın diye. Çünkü bu bölgede su az bulunduğu için.
Sevgili misafirlerimiz, rehberimizi takip edelim. Çok tatlı bir yere geliyoruz.
Çok tatlı bir yere geliyoruz şimdi. Geziyoruz. Evet, sokaklarını gezmeye, Kairouan'ın sokaklarını gezmeye devam ediyoruz. Böyle bir bodrum havası. Evlerinde, beyaz mavi evlerinde. Otantik, güzel, dar sokaklarında Kairouan'ın, temiz tabii ki. İşte Tunus'ta bir berber. Bakın.
Dur bekle.
İlginç. Şimdi bir yere gidiyoruz. Deve izleyecekmişiz. Ne olduğunu tam anlamadım. Bakalım gidince göreceğiz. Su çeken deve izleyeceğiz. Neyini izleyeceğiz su çeken devenin?
Eğitmişler hayvanı.
Allah Allah, çok ilginç. Bakalım.
Evet, şimdi deve su çekiyormuş. Biz de bunu izlemeye geldik. Evet. Ay geliyor. Çekilin. Çekilin çekilin.
Bunu da izlemeye geleceğimi hiç düşünmemiştim. Deve dönüyor, su çekiyor. Ah kıyamam. Sonra da bu e, <laughs> şova bir iki dinar para veriyoruz. Çektiği sudan da su içebiliyoruz. Böyle bir deve şov.
Yani bu deve niye su çekti ben anlamadım şu anda. <laughs> Neymiş, ne, ne izledik biz?
Evet, devenin su çekme şovunu izledik Onur.
Deve vay çok güzel çekti vallahi.
Eğitmiş adam ama.
Deve döndü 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 suyu çekti orada vallahi, bravo deve. Yalnız var ya, sokakları gerçekten olağanüstü temizdi. Çok iyiydi. Şimdi biraz daha kalabalık bir yere geldik.
Buradan çıkış yapacağız zaten. Şöyle devam edelim. Aynen. Şöyle aynen devam edelim.
Burası da Tunus'un çarşısı herhalde. Tahmini konuşuyorum. Yani dar sokaklardan gezdik, geldik. Satıcıların olduğu yoğun bir caddeye. Sağlı sollu satıcılar var. Yazlık bir yer gibi burası. Yani öyle bir hava veriyor. İşte şu ayakkabıcı, kıyafetler. Burada bir sokak satıcısı var. Lokmanın içine lor koyup böyle veriyor. Bakın. Değişik. Aslında bildiğimiz lokma. Lokmanın içine değişik işte mezeler koyuyor, öyle satıyor. Böyle sağlı sollu şeylerden çok gördüm, şu şekerlerden burada. Bir de şurada gözleme var gene. Bu gözlemenin de içine peynir falan koyup veriyorlar. Yani kumpir gibi. Onlar bizden farklı. Gözlemenin içine böyle peynir koyuyorlar, bilmem ne koyuyorlar, öyle satıyorlar. Kairouan'ı sokak sokak dolaştık. Şimdi otelimize doğru yürüyerek gidiyoruz. Otobüs oraya bizi bıraktıktan sonra gitmiş. Şu an artık Kairouan'ın arkayı görüyorsunuz. Satıcılar, cadde, araçlar, arabalar. Şöyle de göster. Şu surların öteki tarafı, yani o dar sokakların olduğu yer. Orayı gezdik. Şimdi otelimize gidiyoruz buradan yürüyerek. Burası da işte Kairouan'da bir Tunus kahvesi. Ha, bizim kahvelerden hiçbir farkı yok aslında. Sokakta gezerken herkes merhaba diyor. Çok hoşuma gitti. Çok medeni. Bayıldım Tunus'un insanlarına. Hello diyorlar. Bizim orada bile hello demiyorlar.
Aşk olsun be.
Ha?
Aşk olsun, Mısır'da da ne diyorlardı?
Ne diyorlar?
Ehlen sehlem.
Bu arada otelimize geldik. Hemen Kairouan'da beş yıldızlı otelimize geldik.